Merhaba arkadaşlar, ben Mindstorms. Ee, bugün size Alp Demirtaş arkadaşımızın e, meydan okumasını yaptım ve size bunu göstereceğim. <laughs> Ayrıca mouse imlecime de dikkat etmenizi istiyorum. Nasıl olmuş sizce? Neyse, biz oyuna geçelim. Bu arada mouse imleci tamamıyla benim yapımım. Hiçbir yerden kopya çekmedim. Aa, ben burada mı kalmışım ya? Heh. Arkadaşlar, e, yukarıdan gördüğünüz gibi şu lav olduğu için üst katında damlalar damlıyor. Ben de onların damlamaması için bu e, bu modu, yani hani Red Power modu kullanıyorum. Bunlar koru, yani bunları lav akıtmasın diye. Lav akıtınca bence iğrenç duruyor. Tamamdır arkadaşlar. Yani yukarıdan lav gelmesin diye yaptım. Yoksa önemli bir amacı yok. Yapmak zorunda değildim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dışı tamamıyla lavla kaplı ve beş katlı. Birinci kat burası. Burası ikinci kat şu an bulunduğum. Şimdi üçüncü kata çıkıyorum. Üçüncü kat. Dördüncü kat. Ve buraya da beşinci kat. Arkadaşlar içine eşya koymadım. Yani fazla zaman harcamamak için. Fakat Alp arkadaşımızın istediği gibi beş katlı, dışı lavla kaplı bir ev yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu sefer videoyu biraz kısa keseceğim. Anam yanıyor. Yine isterseniz kullandığım modları söyleyeyim. Şöyle Too Many Items. Bir de Red Power mod oraları kaplamak için. Bir de bu Single Player Commands. Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sefer biraz kısa bir video oldu ama neyse, iyi günler.